Merhaba arkadaşlar, kanalımızın değerli izleyicileri, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Yemin Dizisi videosu bir video, videosuyla birlikteyiz. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız destek olmak için kanalımıza abone olmayı, like etmeyi ve bildirim butonuna basmayı unutmayın. Böylece yeni set paylaşımlarımızdan anında haberdar olabilirsiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle e, Yemin Dizisi setinden gelen en özel görüntüleri sizlerin sunumuna hazırladık. Setten olan e, eğlenceli kamera arkası fotolarımızı ve güzel görüntülerimizi sizler için paylaşıyoruz. İyi seyirler arkadaşlar.